Röportaj yaptığımız emeklilerden Türcan Türkoğlu, Ali Salih Arıkan ve Durmuş Kelek, 2025 yılındaki ilk bayram olan Ramazan Bayramı'nda verilecek emekli ikramiyelerinden çok umutlu olmadıklarını söylediler.
Emekliyiz maalesef. En son 3000 lira aldık galiba, öyle tam hatırlıyorum ama. Vallahi iyi haberler bekliyoruz ama emekli maaşına gelen zamı aldıktan sonra da bir şey ümit etmiyoruz. En az 5 lira vermesi lazım. Ama maalesef alacağımızı <laughs> tahmin etmiyorum yani.
Vallahi bilmiyorum ki para geliyor gidiyor ama ben hükümetin ekonomisi zor durumda kalmasın, bize bayram ikramiyesi vermesin. Biz memnunuz hayatımızdan. Gerek yok. Hükümet ne şey yapıyorsa olabilir. Emekli gerçekten hayatından memnun. Hükümet ne uygun buluyorsa emekli kabul ediyor. Emekli hayatından memnun.
Vallahi hatırlamıyorum ya. 2 lira mı 3 lira mı verdiler de. Büyükler bilecek. Ne verirse alacağız. Vallahi hiç olmazsa bir 15-20 lira vermesi lazım. Eğer verdikleri 12,5 liraya bir şey olmuyor yani.